İkinci örneğimiz Karagöz diye adlan, Türkçe adı Karagöz olan balığımız. Karagöz denilmesi de şöyle arkadaşlar, hani gerçekten baktığınız zaman kapkara, siyahın ağırlıkta olduğu bir göz ve şöyle tipik siyah bir çizgi, özellikle şu baş kısmının arkasında yoğunlukta olan bir çizgiyle tipiktir. Daha yassı, bakın şöyle karşıdan da gösterdiğimde daha yassı bir balık. Bunda yüzgeçlere bakalım. Bakın kocaman upuzun tek bir dorsal yüzgeç. Şöyle daha, evet, tek bir dorsal yüzgeç. Sonra bir kuyruk yüzgeci. Sonra yine göğüs yüzgeci. İki tane. Şu şekilde yanlara doğru. Bakın şöyle gelen göğüs yüzgeci. Şu karın yüzgeci yine iki tane. Dikkat ederseniz yaklaşık aynı hizadan çıkmış. Daha altta karın yüzgeci ve uzun bir anal yüzgeç. Bakın diğer balıklarda kısaydı anal yüzgeç. Bunda biraz daha bakın çok güzel. Burada daha net görüldü. Daha uzun bir anal yüzgeç. Yine şurada da siyah bir leke kuyruğun bittiği yerde tipiktir. Ha, bu balıktan da şurada eğer kamera bunu net gösterebilirse, demin hani demiştim ya dikiş iğnesi gibi. Bu balıkta da şu şekilde bir yay çizmiş. Bu arkadaşlar linea laterale. Ne işe yarar? Türkçesi yanal çizgi. Linea laterale. Linea laterale. Linea laterale şu arkadaşlar. Hayvanın gözleri kapalı bile olsa sudaki dalgalanmaları hissettiği mikroskobik delikler yer alıyor buralarda. O mikroskobik deliklerin çevresinde de sil dediğimiz küçük tüycüklü yapılar sudaki dalgalanmaları, bu avı olabilir, onun düşmanı olabilir. Yani bunu bir anlamda derisiyle görme olarak düşünebilirsiniz ve balıkların hemen hemen hepsinde de bu yanal çizgi var.